Sivas'ta otomobil ile tırın çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre kaza Kayseri Caddesi üzerinde meydana geldi. İddialara göre üniversite kavşaktan dönmek isteyen H S yönetimindeki altmış B D iki yüz on dokuz plakalı otomobile arkadan gelen M S idaresindeki elli sekiz B R dört yüz altmış altı plakalı tır çarptı. Kazada otomobil içerisinde bulunan K S ve M S yaralandı. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.